Evet.
Ya ben devlet babamdan fazla bir şey istemiyorum. Bana şöyle bir göz oda, bir oturma salonundan bir
Kuru fasulyemiz.
ileriye bu el...
Zeki amca sen kış boyunca burada yattın, doğru mu?
Ha, ha burada kömür koydum, burada yattım. Şimdi ısı yukarı vuruyor.
Ee, buraya kömürü koydun, önce burayı kazdın.
Ne? Kazdım, ondan sonra kömürü koydum.
Ee, mağara gibi bir yer yaptın.
He.
Ee, sonra e, kömürün közlerini, odun közlerini buraya koydun.
Oraya koydum karşıya.
Evet, burasını da kapattın bu şekilde.
Bu şekilde burada sıcak yukarı vuruyor haliyle.
Evet.
Kışın mı? Vallahi bir defa burada yattım. Tamam.
Evet. Su gitti hemen.
Yani su, toprağı yemiyor.
E tabi burada, evet.
Toprağı yemiyor zaten.
Evet. Peki hiç korkuyor mu, korkmuyor mu?
Yok ya, neye korkacağım abi, biz orman çocuğuz ya, neye korkayım ya.
Anladım.
Biz, he, biz Bozova'da bile dağlarda şeye gidiyoruz, bitkiye gidiyoruz, oralarda bile yatıyoruz.
Çıkıyorsun, iniyorsun. Ee,
Şurası ne Zeki amca?
Orası da fırındı, fakat tütme yapınca
Fırın mı yapacaktın orayı? He.
e fırın olmaz ki orası.
oraya, oraya da koyuyordum yani.
Fırın nasıl olacak?
Kömürü, kömür. Dedim ya tutuşur, yanar. Gece uyurken ben uğraştırır.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen boruyla o dipten çıkarsaydın.
Yok, zaten orta delik bak.
He, var mı?
Var.
Senin
Senin bu şeyden haberin var mıydı? Koronadan, moronadan.
Var. Allah aşkına benim öyle bir sorun var. Radyosu var, telefonlu.
Ha, radyodan dinliyor.
Ondan dinliyorum. Temiz havaya bu hastalık yaklaşmaz.
Orada kaldın oraya artık.
Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün de Zeki amcamıza geldik.
Aleykümselam.
Bayağı bir ekmek getirdik, pide getirdik, köfte getirdik Zeki amcamıza. Fakat bir şey unuttuk, bunun başını unuttuk. Bir de iftar yapabiliriz aslında. Havalar güzel olduğu zaman, ciddi söylüyorum bu konuda. Ee, hep birlikte yiyelim. İmkanı sağlayacak.
Ben her zaman böyle.
Evet, önceki gece saat yirmi üç sularında biz bir ihbar aldık. Bunun üzerine acil yardım ekiplerimiz hemen e, buraya intikal ederek olayın doğruluğunu araştırdılar. Gerçekten de doğru olduğunu tespit ettikten sonra e, bizler dün ise e, bir kısım yaşamsal malzemeyle birlikte e, buraya geldik. Burası İnegöl'e yedi kilometre uzaklıkta olan e, bir köy ve Zeki amcamızı ziyaret ettik. Bazı ihtiyaçlarını tespit ettik. E, bugün bir daha geldik buraya. Tüp, yemek, sebze, meyve ve bazı ihtiyaçlarını alıp buraya getirdik. Şu anda da burası damlıyor zaten. Ee, İnşallah Zeki amca için bir şeyler düşünüyoruz ama e, imkanlar e, tabii el verirse Zeki amcamız bir şekilde insanlardan kaçmış. E, bazı sebeplerden dolayı köylerden, akrabalardan kaçmış e, ve buraya gelmiş. Geçmişini araştırmaya gerek yok. Şu anki duruma bakacağız. Burası mağaradan yapılmış bir ev e, gözüktüğü gibi ve burası çok yüksek bir tepede olduğu için gerçekten de çok rüzgar alıyor ve çok soğuk. E, Allah kolaylıklar versin, Allah yardımcısı olsun Zeki amcamızın. Zeki amcamız altmış üç e, yaşında. E, biraz daha birazdan da kendisine de söz hakkı verelim. Tam olarak ne istiyor, e, ne talepleri var. Ee, inanın elimizde ne gelirse yardımcı olmaya çalışacağız ama görmüş olduğunuz gibi bir insan burada duramaz. Burada kar baya bir e, yağıyor ve Zeki amcamız bir kışı burada geçirdi. Geçen sene sekizinci aydan beri e, burada kalıyor. E, her türlü doğa manzarasıyla e, karşılaştı. Her türlü doğa şartlarına uyum sağlamaya çalıştı. E, bizler sahip çıkmaya çalışacağız e, İ H H olarak.
Ben Sarıpınar'dan Zeki Aydan, burada Ağustos'tan beri kalmaktayım. Mecburen buraya yerleşmek zorunda kaldım. Çünkü bazı sebeplerden dolayı kandırıldım. Evet, devlet babamdan istediğim bana iki odalı bir konteyner ev olsun yeter. Başka bir şey istemiyorum. Ben kendi şey, her şeyimi sağlarım. Teşekkür ederim.
Peki burada tek başınıza kalıyorsunuz, korkmuyor musunuz?
Hayır. Vallahi bu zamana kadar böyle bir şeyle, olumsuzluklarla karşılaşmadım. Hiçbir zaman. Evet, bazı ufak tilki, çakal var. Ama başka diğer büyük canavar, kurtmuş, ayıymış bunların görmedim hiç. Tek tük domuz var. Bunlardan da insana zarar gelmez.
Peki yaklaşık hemen hemen yedi sekiz aydan bu yana buradasınız.
Yok. Evet, buradayım.
Kaç sefer banyo ettiniz?
Vallahi ayda iki defa, üç defa banyo yapıyorum muhakkak.
Nasıl ihtiyaçlarınızı gideriyorsunuz?
E, banyoyu burada yapıyorum soğuk olursa. Sıcak olursa dışarıda yapıyorum.
Suyu nereden getiriyorsunuz?
E, suyu yukarıdan türbeden getiriyorum.
Tenekelerle suyu.
Ya işte şey görmüş olduğunuz naylon sularla bir tane yuvarlak tenekem var. Onda ısıtıyorum ateşte. Burada yapıyorum banyomu. Ne yapayım? Mecburum.
Mecburum.
Yatacak yeriniz de yok, köyde eviniz de yok.
Köyde evim de yok. He, evim vardı. Bazı sebeplerden dolayı satmak zorunda kaldım. Bazı sebeplerden baktım. Olumsuzluklar olacak. İşi daha kötüye gidecek. Onun için satmak zorunda kaldım.
Peki İHH ekibi geldi, size yardım ediyor. Bu konuda ne söyleyeceksiniz?
Onlardan Allah razı olsun. İHH ekibi bütün Türkiye'ye sesimi duyurduğu için onlara çok teşekkür ederim. İHH olmasaydı beni kimse burada fark etmezdi. İHH'dan Allah tuttuğunu altın etsin. İşlerini yoğunlaştırsın. Temennim bu.
Evet, böyle mağara gibi bir yerde yaşam mücadelesi veriyorsunuz.
Evet. Allah Allah'ıma bin şükür. Sizler sahip çıktığınız için. Allah Allah'a bin şükür. Allah sizden razı olsun. Allah tuttuğunuzu altın etsin.